Hazan yüzünden oldu. Benim yüzümden değil, Hazan yüzünden oldu.
Evet. Hazan yüzünden oldu. Başka şansımız yok. Hazan yüzünden oldu.
Sakın ilişme. Duydun mu beni? Sakın ilişme.
Gel Nil.
Sakın ilişme Hazan. Hazan.
İyi olacak. Merak etme. O iyi olacak. Senin yüzünden.
Bana bak.
Senin yüzünden bu halde. Sinan şu an bu haldeyse sırf sen o yüzüğü attın diye. Duydun mu beni, senin yüzünden? Eğer Sinan ölürse senin yüzünden ölmüş olacak. Eğer Sinan'a bir şey olursa sensin katili.
Nil.
Keşke gitmeseydim, ölmeseydim.
Özür dilerim. <clears throat> Sinirlerim bozuldu da benim. Aklıma şey geldi. <clears throat> Fazilet Hanım ve kızlarının hayatımıza girdiği gün. Biz bu anı daha önce de yaşamıştık. Ama o zaman Hazan da ameliyattaydı, değil mi? Nereden nereye? Hazancığım, papatyalar çok güzel. Sinan için mi?
Yasemin, sesini kessene sen.
Hastamızı birazdan yoğun bakıma alacağız. Önümüzdeki birkaç saat çok önemli. İç kanamayı durdurduk. Beyindeki kanamayı kontrol altına aldık. Ama kardiyak ataklar devam ediyor. Önceliğimiz birkaç saate atlatabilmek Hazım Bey. Biz tıbbın yapabileceği her şeyi yaptık. Şimdi dua edeceğiz. Tekrar geçmiş olsun.
Müsaade edin.
Buraya kadar. Lütfen. Bizde.
Ne oluyor?
Alarm veriyor. Sinan! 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 Bu kapı nasıl açılıyor? Açın şu kapıyı. Doktor yok mu? Doktor, bir dakika. Doktor çağırın. Doktor çağırın. Doktor çağırın. Sinan! Artık, artık, artık. Nerede kapı? Doktor çağırın. Doktor. Baba açın, açın. Kimse yok mu? Sinan! Sinan! Sinan kendine gel.
Sinan oğlum! Baba doktoru çağırın! Doktoru çağırın hadi! Hadi durmayın orada, doktoru çağırın! Baba doktoru çağırın hadi! Sinan hadi! Hadi! Hadi ne olur! Hadi ne olur! Sinan hadi! Hadi lütfen! Lütfen! Baba durmayın orada! Hadi! Sinan! Hadi Sinan! Sinan lütfen! Sinan! Sinan! Hadi koçum! Hadi! Hadi! Sinan! Hadi koçum! Hadi! Hadi lütfen! Sinan hadi! Hadi koçum! Hadi lütfen! Sinan! Hadi lütfen! Lütfen! Sinan hadi! Sinan! Sinan lütfen! Sinan! Sinan! Sinan!
Siz neredesiniz ya? Neredesiniz? Ölüyor musunuz? Açılın lütfen, açılın. Neredesiniz ya?
Açın! Açın! Çabuk! Neredesiniz? Kardeşim ölüyor burada.
Başardım.
Ben geliyorum birazdan.
Hazan, kızım. Nereye? Şimdi sırası değil kızım, şimdi sırası değil.
Çekil önümden.
Kız engerek gözünü dikmiş bize bakıyor. Laf mı vereceksin ağzına? Şimdi sırası değil.
O zaman git engerekle uğraş.
Hazan.
Yalnız kalmak istiyor. Yalnız kalmak istiyor diyorum. Duymuyor musun Hazan?
Duyuyorum. Ama onu yalnız bırakmıyorum.
Yanlış yapıyorsun.
Hayatını kurtardı. Biliyorum. Şu an hayatını kurtardığını değil, bambaşka şeyleri düşünüyorsun. Ne hissettiğini anlayabiliyorum. Yani senin kadar olmasa da o kaza haberini duyunca ben de kendimi suçladım. Ama bizim suçumuz değil Yağız. Biz
Biz ne Hazan? Neyiz biz? Biz diye bir şey yok.
o anlamda söylemedim.
Biz kimiz ben söyleyeyim mi sana? Ben o adamın abisiyim. Sense kardeşimin makinalara bağlı yaşayan o adamın eski sevgilisisin. Sinan'ın geçmişinden bir parçasın. Busun benim için. Bu kadarsın. Az önce kalbi avuçlarımda olan o adamın.
İkimiz de ne yapmaya çalıştığını biliyoruz Yağız.
Yine sahilde konuştuğumuz o geceye döndük değil mi? Neye inanmıyorsan, ne gerçek değilse onları söylüyorsun. O gece yaptığın gibi. Ama bu haksızlık. Sana bana değil, Yağız kendine haksızlık. Bu ellere haksızlık. Sen bu ellerle o durmuş kalbi yeniden canlandırdın.
Ölüyordu. Az kalsın ölüyordu. Avuçlarımın arasından kayıp gidiyordu.
Ve sen bu ellerinle onu hayata geri döndürdün. Buna izin vermeyeceğim Yağız. Tek başına kendini suçlamana izin vermeyeceğim.
Seni mi suçlayayım? Ha? Seni mi suçlayayım Hazan? Sen kimsin? Bugün varsın, yarın yoksun. Sen istediğin yere çekip gidersin ama ben gidemem. Ben onun abisiyim. Sense bir yabancısın, hiç kimsesin.
Ben şu an sana iyi gelmiyorum sanırım.
Sen hiçbir zaman bana iyi gelemeyeceksin.
Tamam. Ben şimdi arkamı dönüp gidiyorum. Ama bugün var, yarın yok olsam bile bunu tek başına taşımana izin vermeyeceğim.
Özür dilerim. Özür dilerim.
İyi misin?
Oğluna Kerime. Oğluna.
Belki toprağını sevmeyecek. Belki saksısına sığmayacak. Belki kendini yalnız hissedecek. Ama sen onu yaşatacaksın.
Yaşatacağım Yağız.
Papatyan güzelmiş. Giderken eğer yanında götürmeyeceksen ben bakarım ona. Aklın kalmasın. Tabii sen şimdi Sinan'ın durumunu bekleyeceksin. Ama o da öyle iki günlük bir şey gibi de durmuyor. Biletini de yaktın tabii. Neyse ya, uzatmadan açık açık sorayım en iyisi. Ne zaman gidiyorsun Hazan?
Uzatmadan açık açık cevap vereyim ben de. Gitmiyorum Farah.
Nasıl yani? Ben tam olarak anlayamadım galiba.
Tam olarak tekrar edeyim. Hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım.
Tehdit etmeyecek misin ya? Ses kaydı falan.
Çok yorgun ve üzgünüm Hazan. Ben de aynı senin gibi. O yüzden ben bir duş alıp sevgilimin yanına gidiyorum.
O senin sevgilin falan değil.